Çalışamam. Sevgili Kayseri Radar izleyicileri, Radyo Radar dinleyicileri, hepinize mutlu akşamlar diliyoruz efendim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün iki farklı yayınla sizlere İncesu'dan seslendik ve şu anda da İncesu'da, İncesu Marina'da İncesu Belediye Başkanı ve Cumhur İttifakı İncesu Belediye Başkan Adayı Mustafa İlmek'le beraberiz. Biz onun konuğuyuz bu kez. Stüdyoda değil, İncesu'da yapmaya karar vermiştik. Şu anda da buradayız. Efendim biz hoş bulduk. Siz de yayınımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Efendim teşekkür ederim. Sizler hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Sizi İncesu'dan ağırlamaktan mutluluk duyuyoruz.
Estağfurullah.
Her zaman olduğu güler yüz. Bizimkiyle beraber eşleşiyor.
Allah razı olsun.
Güzel, güzel bir görüntü alıyor.
Allah razı olsun.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum. Bugün bir iftar programı var.
Evet.
İftar programının öncesinde ya da sonrasında yayın yapalım diye geldik. Dün de Develi'deydik. Şimdi biz normal bir iftar programı bekliyoruz. Şimdi geldik. Dışarıda yağışlı bir hava var. Dışarıya masa kuruluyor. Ne oluyor? İçeride salon doldu dolacak filan derken en son arkadaşlardan öğrendiğim 6000 kişilik hazırlık yapılmış zannedersem, yanlış bilmiyorsam 8500 civarında bir katılımla adeta seçmenin %30'unu %35'ini alana topladınız. Bir iftar yemeği verdiniz. Öncelikle hayırlı olsun. Allah kabul etsin. Birazcık tabii ki rahatsızlıklar da oldu. Yetişti yetişmedi, aldık almadık ama bu kadar kalabalığı toplamak da ciddi bir marifet. Seçim sattığında geçen geldiğiniz yayında da söylemiştim. Seçim Kayseri'de filan değil, seçim İncesu'da devam ediyor. Vatandaş da müthiş derecede bu işin keyfini ve tadını almış durumda ve alan doluydu. Öncelikle ellerinize sağlık bizim ve sizin. Bir yemeği değerlendirelim. Arkadaşlar da ufaktan görüntüler verirlerse arada onları da seyretmiş olalım. Nasıl bir yemek organizasyonuydu bu efendim?
Evet, biz bugün itibariyle 27 Mart'ta duyurumuzu yapmıştık. İncesu iftarı. Tabii biz 6000-6500 kişilik bir hazırlık yapmıştık. Ona göre bütün ayarlamaları yaptık. Daha sonra saat 6.30 sularında bu rakamın çok çok üstüne çıkıldığının farkına varıldı. Tekrardan yaklaşık 2000 kişilik tekrar masa ve yemek getirildi. Ama bu da yetmedi. Yaklaşık 8560 tane tabldotumuz gitti. Tabii biz bir bardak su, bir lokma ekmek iftarı demiştik. Biz elimizden geldiğince vatandaşlarımızı ağırlamaya çalıştık. İftar programı olması sebebiyle bazı vatandaşlarımız yemek yeme noktasındaki bir takım eksikliklerle karşılaştı. Öncelikle bütün hemşerilerimizden Bütün kardeşlerimizden haklarını helal etmelerini istiyoruz. Bizim derdimiz orada bir arada olmak, birliğin gücünü göstermekti. Ama dediğim gibi böyle büyük organizasyonlarda beklentinin dışında ciddi manada bir katılım olduğunda da bazı aksaklıklarla karşılaşabiliyorsunuz. İncesu halkı bizi tanır. Bizi sevenlerimiz oraya gelir. Bizi sevenlerimiz de bize gönül koymazlar. Onlar bizi severek geldiler. Kimsenin derdi orada yemek yemek falan değildi zaten. Orada beraber olabilmekti. Ama dediğim gibi bizi sevenler bize gönül koymazlar. Gönül koyan vatandaşlarımız varsa da hepsinin helalliğini istiyoruz. Haklarını helal etsinler bize. Çünkü normal bir yemek olsa hadi derdim ama boş verin derdim.
100 kişi marinada bir şey yapıyorsa belki derdim.
Yapardım. Ama iftar olunca orada iftar etmek durumunda olan çocuklarımız, gençlerimiz vardı. Onlar belki iftarda biraz sorun yaşadılar, sıkıntı yaşadılar ama biz de çok üzüldük. Böyle ufak tefek eksikliklerden dolayı vatandaşlarımızın mağdur olmasına. Ama dediğim gibi 6500 daha sonra 2000 kişilik tekrar bir ekleme yaptık ama rakamın 9500-9700 civarında bir kişinin katılması sebebiyle de ister istemez bir aksilik yaşandı. Tabii biz buradaki kusur bize aittir. Bunu öngörmemiz lazımdı. Bu kadar sevgi selinin, bu kadar muhabbetin aslında varlığını biliyorduk ama buraya yansıyacağını belki düşünemedik. Onun için de bütün hemşerilerimden, bütün kardeşlerimden, annelerimden, bacılarımdan, çocuklarımızdan, yeğenlerimizin hepsinden özür diliyoruz. Eksik kalanlar için haklarını helal etsinler. Dediğim gibi bizim niyetimiz bir arada olmak, beraber olmaktı. İşte Balabahçe'nin kullanımını açtık çocuklarımızla alakalı. İşte tatlılarımızı dağıttık. Semazen gösterimiz vardı. İşte bunlar da bir şey adı nedir? Ambiyansı değiştirmek, insanlarımızın havasını değiştirmek için yaptığımız bir organizasyondu. %99 itibariyle muazzam bir şey oldu. Bunu da işte küçültmek isteyen, bunun farklı bir alana çekmeye çalışanlar da olacaktır. Ama oradaki bu muhteşem ve muazzam kalabalığı kimse görmezlikten gelemez. İncesu tarihi, yıllardır ben siyasetin içerisindeyim. İncesu tarihinde böyle bir ne iftar gördüm ne bir kalabalık gördüm ben.
Evet. Arkadaşlardan da rica ederim rejiye de iletsinler, görüntüleri de verelim. Ben bizzat şahit olduğum için, yani alanda bulunmuş olduğum için kapalı spor salonunun içi tamamen dolu. Artı dışarıda da bir o kadar insanın olduğu bir alandan bahsediyoruz. Elinize emeğinize sağlık. İncesular için keyifli bir iftar. Ben öyle çok şikayetlenme gördüm. Açık alan oldu mu olmuştur mutlaka ki o kalabalığın içerisinde ama salona girmek ve çıkmak bile başlı başına bir engameydi. Bir arkadaşlar anladığım kadarıyla hava durumu ne olur ne olmaz diye kapalı alan tedbir almışlar. Yoksa bunu herhalde Kervansaray'da da yapılırdı, başka bir yerde de yapılırdı ama kapalı bir alan olsun, rahat olsun diye. Maşallahınız var, birçok mitingde görmediğimiz bir kalabalıkla İncesu iftarı gerçekleştirmiş oldunuz. Seçimden sonra da bunu çok fazla konuşacağız muhtemelen. Çünkü gerek Fatih Üzüm AK Parti İl Başkanı, gerekse AK Parti Başkan Vekili Mustafa Elitaş da benzeri cümleleri alan hassasiyetini, alan teyakkuzunu görünce söyledi. Şimdi İstanbul'da bir yemek düzenliyoruz dedi Sayın Elitaş, bu kadar.